Ergenlik döneminde ekranlarda olmak seni zorladı mı veya değiştirdi mi? Zorbalandın mı?
Biliyorsunuz ben küçükken bir dizide oynadım. Bu dizinin bir de başrol oyuncusu var. Bu hanımefendi hakkında size bir takım bilgiler vereceğim bugün. O zamanlar yaş 6-7 filan. İlk şiddetimi kimden gördüm dersiniz? O zaman şimdi artık benim için travmatik değil, her şeyi anlatabilirim. Benim annemle babamın boşanma süreci arkadaşlar. Ve beni böyle köşelerde sıkıştırıp şey filan yapıyor bu kadın. Senin annenle baban boşanıyor ya şimdi. Heh. Bir de ben seni bu diziden attırırsam ne olur? Hı? Sokakta mı kalırsın? O bu seviyede kötü. Hani böyle sigara içiyor, suratıma üflüyor. Birazdan kanser olacaksın çünkü çocuklarda böyle olur falan yapıyor ve şimdi şiddet kısmına geliyorum. Normal akıştayken bir anda mesela yanımıza geliyor, benim saçımı çekiyor falan. Çekemiyorum bunu ya abi, uzaklaştırın. Bir daha çocuklu işte çalışmayacağım zaten, yeter falan bir anda böyle. Tek sebebi şeymiş, arada bir işte yapımdan birileri bize gelip şey diyordu. Ay çok ağır ilaçlar kullanıyor, lütfen onu alttan alın, tedavi görüyor filan. Bu bir bahane midir? Şimdi düşününce bilemiyorum. Beni kaydın ortasında o yüksek yerden çat diye aşağıya bir anda bırakmaz mı bu kadın? Şey diye. Ay yeter ya, öf gerçekten bu sahne beni çok yordu artık falan diye bir anda. Fakat bu kadın benim yakamı ne yazık ki bu diziden sonra bırakmıyor. Bu ve bu kadının yaptığı bir sürü vukuat yüzünden başrol olmasına rağmen yani diziden uzaklaştırma alıyor bu kadın. Ufak bir oyuncu değişikliği. Ve yeniden bir şans veriliyor tabii ki çünkü başrol. Yeniden geri döndüğünde bir melekle karşı karşıyayız. Gerçekten kendine çeki düzen vermiş. Müthiş, artık ilaçlarını mı düzenli kullanıyor? Bilmiyoruz. O zaman annemle babamın boşanma süreciydi. Bu kadın da bundan haberdardı. Anneme gidip ya sen bana kocanın numarasını ver. Ben sizi barıştıracağım. Ben size kır düğünü yapacağım. Annem de safım veriyor mu babamın numarasını? Bana oyuncaklar alıyor. Gerçekten iyi gibi. Fark ediyorum ki bu kadın hasta falan değil arkadaşlar. Bu kadın dümdüz kötü. Görüşmeyi kesiyorum. Görüşmeyi kesemem ki. Zira bu kadın tam o arada benim ve annem olmuş. Hani numarasını istemişti ya annemden. O arada kıvılcımlar çakmışsa demek. Bayağı şahsi babamla bunlar. Tabii tabii bayağı hala aynı evde falan yaşıyorlar. Yani o zamandan bu zamana düşün yani bayağı kuvvetli bir aşk.